Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisansı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 12 Şubat 2024 Pazartesi, yeni haftanın ilk günü sona erdi. SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri Anonim Şirketi hissesi SDTTR bugünü nasıl geçirdi, aracı kurum dağılımı nasıl oldu, alanı satanı, istatistiki verileri, gün sonunda biraz önce bir kap geldi. Tüm bunlara yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu çekiyoruz. 12 Şubat 2024 seans sonunda gelen kap ile başlayalım. Saat 17.30 dolaylarında bir kap geldi. Bilindiği üzere bu ara kap noktasında özellikle SDTTR hızlı. Zira geçtiğimiz haftada Suudi Arabistan kapı gelmişti 6 Şubat'ta ve hisseyi bir anda yukarı atmıştı. Bu kaptan zaten yatırımcıları bilgi sahibidir. Değilse de tekrar bu videoda uzun uzadıya zaman harcamayalım. Zira diğer videoda çekmiştik. Açıp SDTTR'nin kap sayfasından inceleyebilirsiniz. Bugünkü kapına değinelim kısaca. Halka arz izahnamesinde de belirtildiği üzere şirketimizin hub tesisi yatırımları kapsamında 4-7-2022 tarihinde almış olduğu yatırım teşvik belgesi revize edilmiş olup sabit yatırım teşvik tutarı 32 milyon 605 bin liradan 96 milyon 459 bin liraya yükseltilmiştir denilmiş. Halka arzda belirttiği şirketin hub tesisi için aldığı devletten teşvik belgesinin, yatırım teşvik belgesinin 32 milyon seviyesinden 3 katına çıkarıldığını söylüyor şirket. Çok çok önemli bir haber mi? Değil. Neden? Zaten o dönemden bu döneme reel enflasyona baktığınızda 3 aşağı 5 yukarı bu rakamları bulursunuz. 1,5 yıllık zaman diliminden bahsediyoruz. 2022 ortasından 2024 Şubat'ına. Zaten de şirket için çok önemli meblağlar değil. Ama altını çizdiğinizde olumlu bir gelişme mi? Olumlu bir gelişme. Gelelim SDTTR'nin bugünkü istatistiki verilerine ve ardından aracı kurum dağılımına göz atalım. 429,5 liradan tamamladı. Bugünü seans açılışında 450 liraları yokladı. Sanki daha da yukarı hareketlenecek gibiydi ama başaramadı. Akabinde peyderpey düşüşle 429,5 liradan 12 Şubat 2024 Pazartesi gününü tamamlamış oldu. Gün sonunda %1,5 seviyesinde prim yaptı hisse. Gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye 428,5 lira oldu. En yüksek seviye 450 lira oldu. Zaten buralarda bir 450 liraya dokundu, geri çekildi bilindiği üzere. Ağırlıklı fiyat ortalaması 438 lira 78 kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasının yaklaşık %2 dolayında altında kaldığını görüyoruz hissenin. Hacmine baktığımızda 1,5 milyon lotun biraz üzerinde hacim yapmış. 1 milyon 528 bin lot.
Bunun da TL karşılığı 670 milyon 491 bin lira olarak gerçekleşmiş. Bilindiği üzere şirketin halka açık konumunda 12 milyonun biraz üzerinde, 12 milyon lotun biraz üzerinde hissesi var. Bunun bugün için 1,5 milyon lotu hacme konu olmuş. Önemli bir rakam. 670 milyonun üzerinde, 670 milyon TL'nin üzerinde pek çok hacim yapan hisse var ama tahta büyüklüğü dikkate alındığında SDTTR için bu rakam 670 milyon seviyeleri önemli. Hacminin iyi olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim alanla satanla aracı kurum dağılımına, kim almış kim satmış hisseyi. İş yatırımı görüyoruz ilk sırada alıcılarda Yapı Kredi takip ediyor. Ziraat 3. sırada, Info 8700 lot, Nette Şeker 7872 lot ve diğer aracı kurumlarda 30.000 lotun üzerinde. Tahtanın alıcı tarafına baktığımızda genel olarak diğerlerini görüyoruz. Bu da hissenin bugün özelinde en azından piyasaya dağıldığını gösterir. Zaten en çok alıcı da iş yatırım, o da ancak tahtada %25'e ulaşabilmiş. Diğerlerinden %15'i bulan dahi yok. Yani iş yatırımı dışarıda bıraktığımızda diğer bütün aracı kurumlara bugünkü malın %75'inin dağıldığını söyleyebiliriz. Gelelim satış tarafına. BOFA'yı ilk sırada görüyoruz. Bank of America 32.000 lottan fazla satış yapmış ve satış tarafında tahtada %33 dolayında pay almış. Garanti BBVA onu takip ediyor. Yaklaşık 14.000 lot satmış hisseden ve satış tarafından %15'e yakın pay almış. TEB Yatırım 12.747 lot, Tacirler 10.000 lottan fazla, Marbaş 6.320 lot ve diğer aracı kurumlarda 20.500 lot dolayında satış yapmışlar tahtadan. Şimdi bu rakamlar genel olarak dengeli ama bir tık daha satışa yatkın. Neden? Diğer aracı kurumlar burada 20.000 lot dolayında pay alırken alış tarafında 30.000 lot dolayında. Satış tarafında da BOFA'nın ağırlıkta olduğunu görüyoruz. 32.000 lottan fazla satmış ve BOFA'dan çıkan malın bir miktar piyasaya dağıldığını görüyoruz. Evet, çok ağırlıklı bir satış yönlü bir tahta değil ama satışı bir tık daha meyletmiş diyebiliriz. Buna rağmen pozitif kapatması önemli. Genel olarak BOFA anlaşılan 450 seviyelerinden vermiş ki hisse günü yeşil kapatmayı başarabilmiş. Yoksa açılışta verse negatifte kapatabilirdi. Bugünkü inşallah şu kap yarına olumlu etkiler biraz da tekrar 450'lere doğru yönelir. Aksi takdirde biraz hissede yorulma emareleri görülmeye başlanmış açıkçası. Özellikle de şu 6 Şubat'ta gelen Suudi Arabistan kapından sonra hızlı şekilde yukarıya yönelmişti bilindiği üzere. O nedenle buralarda belki ufak bir düzeltme yapmak isteyebilir. Geri çekilmek isterse 410 lira seviyesinde 8 Şubat kapanışı önemli. Yine 400 lira seviyesi önemli ve 374 lirada 2 Şubat Cuma hem gün hem hafta kapanışı açısından ana desteği olarak artık öne çıkıyor. Peyderpey 410, 400 ve 374 3 desteğini sayabiliriz. Zayıftan güçlüye doğru destekler şeklinde. 423,5 üzerinde gün kapanışı yapmaya devam ederse, yani 423,5'un altında gün kapanışı yapmazsa tekrar 450 liraya ve oradan da görmüş olduğu en yüksek seviye olan 469 liraya doğru peyderpey gitmek isteyecektir. Yukarı yönlü de dirençlerini önce 450 lira ve akabinde 470 lira olarak söyleyebiliriz. Her zaman söylüyoruz, borsada kademeli alım ve kademeli satım hayat kurtarır. Sadece SDTTR üzerinde değil, bütün şirketlerde ve hisselerde işlem açarken paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Temelini sağlam bir şirket olduğunu daha önce çektiğim videolarda da söylemiştim. Beğendiğim bir firma SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri zaten uluslararası yaptığı anlaşmalarla da bunu ortaya koyuyor. Orta ve uzun vade yatırımcı için düşük maliyetlerle toplayarak beklemek en uygun yöntem. Destekler ve dirençler de biraz önce belirttiğim gibi. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Kendi risk analiziniz doğrultusunda kararlarınızı vererek işlemlerinizi açmaya ve kapatmaya özen gösterin. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Ki videolarımızın devamı gelebilsin. Teşekkürler, bol kazançlar.